Mehmet Tezkan, Çocuk Festivali'nde bira içtim. Rotterdam'dayım. Pazar günü Kidsstok Festivali vardı. Kralingse Gölü'nün yanında. Ona katıldım. Tabii ki tek başıma değil, 3,5 yaşındaki torunumla. Dev bir alanda çocuklar için ne istersen var. Atlı karıncadan dönme dolaba, kukla gösterisinden, tiyatroya kadar aklınıza ne gelirse. Yiyecek içecek gırla. Biletin alındığı internet sitesinde çocukları festival kültürü ile tanıştırmak için düzenlendiği yazıyordu. Şaşırdım, biz milli ve manevi değerlerimizi korumak için festivalleri yasaklıyoruz. Onlar tam tersi. Bu geleneği sürdürmek, çocuklara festival kültürünü aşılamak istiyor. Festivale gittim. İlk dikkatimi çeken ebeveynlerin elinde bira ve şarap bardakları oldu. Çocuk şenliği ve alkol. Aman Allah'ım. Türkiye'de Büyükler Festivali'nde bile alkol yasak. Daha doğrusu alkol tüketilir diye festival yasak. Hatırlayın. Fethiye Belediyesi'nin düzenlediği Milyon Fest, Burhaniye'deki Zeytinli Rock Festivali, Eskişehir'deki Anadolu Fest, Tunceli'deki Munzur Kültür ve Doğu Festivali, Zonguldak Kozlu Müzik Festivali, Gökçeada Meryem Ada Panayırı, Yıldız Üniversitesi Bahar Şenliği, ODTÜ Bahar Şenliği, Melek Mosso konserleri, Aynur Doğan'ın sahne alması ve daha birçoğu bu sebeple yasaklandı. Eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun emriyle. Allah Allah! Adamlar çocuk festivali düzenliyor, büyüklere alkol serbest. Olacak iş değil. Geçen yıl Çukurova Rock Festivali bu sebeple yasaklanmadı mı? Gerekçe aynen şuydu, etkinliğin yapılacağı yer ve çevresinde alkol satışı yapan iş yerlerinin bulunmasından dolayı etkinliğe katılacaklar arasında yaşı küçük şahısların da bulunacağı göz önüne alındığında alkole dayalı olarak asayiş olaylarının yaşanabileceği. Bizde etkinliğe katılacak yaşı küçük şahısların olabileceği düşüncesiyle festival yasaklanıyor. Hollandalılar çocuk festivalinde bira ve şarap reyonları kurmuş ebeveynlere satıyor. Anne babalar, dede nineler çocuklarının yanında şaraplarını yudumluyor. Bu işte bir terslik olmalı diye düşündüm. Ya bizim çocukların temeli sağlam değil, iyi yetiştirmediğimiz için anında ahlakları bozuluyor. Milli ve manevi değerlerimizden kopuyor. Kopmamaları için festivaller yasaklanıyor. Ya da o çocukların temeli sağlam ve iyi yetiştikleri için anında ahlakları bozulmuyor. İkisinden biri. Hangisi? Veya bizim insanımız alkol alınca anında etkileniyor. Cinsel taciz, hırsızlık, kasten yaralama gibi olaylara sebebiyet veriyor. Hollandalılar alkolden etkilenmiyor. Kadınlara, kızlara, çocuklara sarkıntılık yapmak akıllarının köşesinden geçmiyor. İkisinden biri. Hangisi? Şöyle mi diyelim? Bizim çocuklarımızın ahlakı hemen bozulduğu, erkeklerimiz de sapık olduğu için çocukların alınmadığı büyükler için düzenlenen festivaller yasaklanıyor.
Onların çocuklarının ahlakı kolay kolay bozulmadığı, erkekleri de sapık olmadığı için çocuk festivalinde bile bira ve şarap içilmesine izin veriliyor. İkisinden biri. Hangisi? Ya bizde bir tuhaflık var ya onlarda. Hangisi? Bayram günü sorduğum soruya bakın.